Bu güzel günde farklı bir şeyler yapmalı. Aa, bir buz pateni pisti. Domdom ve Albay buz pateni yapmaya geldi. İkisi de oldukça istekli görünüyor. Ama önce ücreti ödemek zorundalar. Hah, görevli neden 3 kişi ücreti daha aldı ki? Ha, şimdi anlaşıldı. Minikler. Hadi şimdi üzerinize uygun giysileri giyin bakalım. Albay üşümeyeceğini düşünüyor anlaşılan. Domdom oldukça temkinli. Sıkı sıkı giyindi. Hadi başlayalım. Oo, pist harika görünüyor. Ama albay şimdiden üşümeye başladı. Hadi üzerine bir şeyler giyin albay. Ha, bu yeterli gelmedi mi? Bir tane daha giyin. Oo. Minikler ne yaptınız böyle? Albay dondu. Domdom bir şeyler yapmalısın. Sıcak su dolu küvete koyarsan belki buzları çözülür. Ha, daha yeni çözülmüştü, tekrar dondu. Yine mi minikler? Ay, yapmayın minikler. Albay bir donuyor, bir çözülüyor. Minikler çok eğlendi. Albay ve Domdom çok eğleniyor. Ha, dikkat et Domdom, düşeceksin. Dikkatli ol. Oh. Pistte kayan başkaları da var. Minikler de oldukça keyifli. Ama albay bu durumdan pek hoşlanmadı. Şimdi görürsünüz siz. Aha, minikler buza gömüldü. Ama bu kez kızgın olan minikler. Hey, ne yaptın minik? Diğer patenciyi çok kızdırdın. Albay kaza için diğer patenciden özür diliyor. Minik olanları yanlış anlattı bile. Dur patenci, yanlış anladın. Oo. Albay ve Domdom'u yeterince kızdırdınız minikler. Şimdi kaçın bakalım. Ha! Yakaladın onları albay. Eyvah, dikkatli olun. Oo, bu çok kötü oldu. Şimdi buz hokeyi zamanı. Minikler bu oyunu biliyor gibi. Albay ve Domdom'un kalesine golü attılar bile. Eyvah, kaç minik. Oo. Bu kez golü atan albay. Albay çok mutlu görünüyor. Aa, oo. Eyvah. Oo, albay çok kötü durumda.
Hadi bakalım, şimdi bir şeyler yeme zamanı. Koca köpek masaya lezzetli yiyecekler getirdi. Ama yiyeceklerin kendilerine kalmasını isteyen birileri var. Minikler. Olamaz. Domdom ve albay kontrolsüzce kayıyor. Hey, bu kadar yeter minik. Hayır. Oh, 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 oh. Oh, albay ve Domdom çok zor durumdalar. Oh, minik buz pateni yapma konusunda oldukça başarılı. Oradaki diğer patenciye gösteri yapıyor. Ama albay bu durumdan hiç memnun değil. Çabuk çekil oradan minik. Gösteri yapma sırası albayda. Albay da fena değilmiş. Minikler albayın bu haliyle eğleniyor. İşte şimdi yanlış yaptın albay. O patencinin yalnız olmadığını bilmen gerekiyordu. Sana söylemiştim. Hadi şimdi çabuk kaç oradan. Acele et. Eyvah. Albay ve Domdom keyifle kaymaya devam ediyorlar. O da ne? Minik ne yapmaya çalışıyor? Ha, şimdi anlaşıldı. Bu bir çukur. Dikkat et Domdom. Ah, şimdi albay yardımına yetişti. Evet. Ha? O da ne? Domdom'un başka bir planı var. Aa, şimdi anlaşıldı. Bu bir kutup ayısı. Kaçın minikler! Patenci ve minik harika bir gösteri yapıyorlar. Domdom ve albay keyifle onları izliyor. Patencinin eşi bu duruma çok kızdı. Eyvah minik, dikkat et! Miniğin başına gelenler albay ve Domdom'u çok güldürdü. Ama diğer minik boş durmayacak tabii. Hayır patenci, sakin ol, durumu yanlış anladın. Aa, albay, oh. Ha? Olamaz. Albay, sana ne oldu böyle? Albay kızak oldu.
Albay ve Domdom miniklere yiyecek mi getirdi? İki harika sandviç. Ama hayır, bu gerçek bir sandviç değil. Minik sandviçten kurtuldu. Aa, olamaz. Durum çok kötü. <laughs> Ha, bu bir spor kompleksi. Domdom ve Albay spor yapmaya karar vermiş olmalı. O da ne? Oo, bir basketbol potası. Albay ve Domdom çok sevinçli. Basketbol oynayacaklar. Hadi Domdom, topu al ve oyuna başla. Evet, oyun başlasın. Koş bakalım Domdom. Dikkatli olmalısın, topu kaptırdın. Albay topu kaptı ve potaya koşuyor ama o da ne? İlk atış başarısız. Hadi Domdom, bu kez şansını iyi değerlendir. Minikler ne yapmaya çalışıyor öyle? Oo, bu gerçek bir pota değil. Domdom orada gerçek bir pota olduğunu zannediyor. Gördün mü bak Domdom, ıskaladın. Albay ters giden bir şeyler olduğunu fark etti. Bunun miniklerin bir oyunu olduğunu anladı. Sakin ol albay. Hey minikler, albayı rahat bırakın. Ha, bir şeyler yapmalısın Domdom. Albay zor durumda. Olamaz. Hayır. Oo. Evet, şimdi minikler Albay ve Domdom'la karşı karşıya. Zorlu bir maç olacağa benziyor. Hadi bakalım, oyun başlasın. Evet, Albay hızlı başladı. Ama o da ne? Dikkat et Albay. Hayır. Oh. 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 Koş Domdom. Minik topu kaptı. Bakalım sayı yapabilecek mi? Diğer miniye verdi ve oh, Albay ne yaptın öyle? Minik biraz daha gayret etmek zorunda. Ah, şimdi topu Domdom kaptı. Yakala topu Albay. Hadi Albay, atabilirsin. Ah, pota yine nereye gitti? Orada neler oluyor? Çekici potayı nereye götürüyor olabilir? Ah, hayır, bu yine miniğin işi. Olamaz. Dur albay, bu bir tuzak. Eyvah. Oh, oh. Şimdi topu şişirmelisin Domdom. <laughs> Tabii ki albayı da. Oh.
Albay miniklere çok kızgın. Albay, onlar top değil minikler. Albay minikleri şişirip bırakıyor. Ve şimdi onları avlıyor. Hadi bakalım Dom Dom, oyuna yeniden başla. Top sürme sırası albayda. Dur albay, topları karıştırdın. Bu işte bir yanlışlık olmalı. Yapma albay. Hayır. Albay ve Dom Dom şimdi daha hırslı. Bu kez başaracaklarını umuyorlar. Ama bu kadarı çok fazla değil mi? Hey! Neler oluyor böyle? Bu bir top yağmuru olmalı. Oradan hemen kurtulmalısınız Albay ve Dom Dom. Hayır olamaz. Oh, hayır. Oh, bu bir köpek balığı. Hey, kaçın oradan hemen. Albay ve Minik yine çok hızlı yüzmek zorundalar. Şimdi de bir gemi geliyor. Eyvah. Oh. İşin içinde yine minikler var. Oyun miniklerle yeniden başlıyor. Çok sinirli görünüyorsun Dom Dom. Yapma Dom Dom, biraz sakinleşmen gerekiyor. Belki biraz oyuna hazırlık yapmalısın. Evet, işte böyle, güzel. Evet. Hazırsan şimdi koş bakalım Dom Dom. Dikkat et, bir muz kabuğu. Oh, oh. Oh, yanlış yere gidiyorsun Dom Dom. Yapma. Eyvah, Dom Dom spor salonuna girdi. Ve içeridekiler bundan hiç memnun değil. Albay yeniden oyuna başladı bile. Topu Domdom'a at albay. Daha hızlı koş Dom Dom. Orada ne işiniz var minikler? Hayır. Dikkatli olması gereken sadece Dom Dom değil minik. Bu sefer de albay onlara bir tuzak kurmuş.
Oo, Dom Dom topu parmağının ucunda çeviriyor. Gösteri konusunda oldukça ustasın Dom Dom. Harika hareketler bunlar. Evet, tamam. Şimdilik bu kadar yeterli Dom Dom. Hadi oyuna başla. Albay topu atabilecek mi? Ama bu bir pota değil. Oh, hayır. Yine köpek balığı. Dom Dom yardıma gidiyor ve suya daldı. Minik suyu boşalttı. Köpek balığı hepsini yuttu ve dışarı attı. Bu kez başarmalısınız Albay ve Dom Dom. Koş bakalım Dom Dom. Oh, pota nasıl da yükseliyor öyle. Ama Dom Dom topu atmakta çok kararlı. <laughs> Artık uzaydasın Dom Dom. Dünyaya geri dönmelisin Dom Dom. Minikler bu kez başardıklarını düşünüyor. Albay oldukça kızgın bu işe. Kaçın minikler! Oh, albayı ıskalayan o şey de ne? Aa, hayır, olamaz. <laughs> Gece olmuş, yıldızlar parlıyor. Miniklerin keyfi yerinde. Dondurma yiyorlar, bir yandan da gökyüzündeki yıldızları seyrediyorlar. Domdom'la minik arkadaşı çatıya çıkıyor. Ellerindeki de ne? Bu bir teleskop galiba. Oh! Oh! Gidin buradan. Çabuk! Şu kitaba bir bakalım. Aa, uzaylılar. Domdom'un minik arkadaşı uzaylılara inanmıyor anlaşılan, dalga geçiyor. Domdom ona aslında uzaylıların var olduğunu ve onların bir gezegende yaşadığını anlatıyor. Minikler yeniden geldi.
Aa, oh! Dom dom neden korktu öyle? Nasıl da titriyor, gözlerine inanamıyor. Bu dev bir örümcek. Minik arkadaşı anlamaya çalışıyor. Aa! Onun da korkudan ödü patladı. Ne gördüğünü Domdom'a anlatıyor. Aa! Oh! Bir yılan, balık. O, minik, aa, gerçekten çok korktular. Aa, minik, bu da mı sizin başınızın altından çıktı yoksa? Bizimkiler her şeyi anladı, şimdi onu cezalandıracaklar. Al, al, al. Oo, minikler yıldız olmuş. <laughs> Domdom'un sevimli arkadaşı kendine bir teleskop yaptı. Oo, bu bir UFO. Dom dom çok şaşırdı. Miniğin aklına bir fikir geldi. <laughs> Evet, uzaylı kılığına giriyorlar. Kendilerini yeşile boyadılar. Kafalarına da fanus geçirdiler. Gerçekten uzaylıya benzediler. Ve fotoğraf da çektiler. <laughs> Dom dom uzayı incelemeye devam ediyor. Hey sen buraya bak. Dom dom çok korktu. Aa! Aa! Domdom'u hemen eve götürmem gerekiyor. Dom dom ve arkadaşı bir yandan inceleme yapıp bir yandan not tutuyorlar. Minik de teleskoptan bakmak istediğini söyledi. Gel bakalım, hadi sen de bak. Domdom'un arkadaşı miniklerden hiç hoşlanmıyor. Oh! Oh, bana vurdu, bana vurdu. Al sana, al. Aa, olamaz, teleskop kırılacak. Yakalamalıyım onu. Sonunda yakaladım. Oh, oh, o da ne? Oh, dom dom. Oh! Dom dom teleskobu sağlamlaştırıyor. Artık düşmeyecek. Baksana, bir yıldız kaydı. Oh, dom dom hiçbir şey göremedi. Teleskobun kapağı kapanmış. <laughs> Kapağı çıkarırsak görebiliriz. İşte böyle. Evet. Oh, bu rakamlar da ne? Ha, olamaz. Dom dom, dikkat et. Yine miniklerin bir oyunu bu. Oh! Ve işte albay geldi. Neredesiniz çocuklar? Minikler onları seyredip eğleniyorlar. Şimdi görürsünüz siz. Verin şunu bana çabuk. Bunlara ne olmuş böyle? Nereye gidiyorlar? Aa, olamaz, siz ne yaptınız? Aa, oh.
Dostum, o teleskobun bir fiyatı var. Çabuk onu bize geri ver. Pekala, alın bakalım. Sen de bunu al. Şimdi gelin buraya bakalım. Domdom'la arkadaşı hala uçuyor. UFO'ya kadar vardılar. Oh, oh. Bu bir uzaylı, yeşil suratına da bakın şunun. Dur, onlara zarar verme uzaylı. Hadi hemen kaçalım, hadi. Uzaylılar onları UFO'nun içine aldılar. Bizimkiler gerçekten çok korkuyor. Bakalım sağlıkları yerinde miymiş? Albay da minikler de çok endişeli, Domdom ve arkadaşına ne olduğunu merak ediyorlar. Sabah oldu, güneş doğdu ve tekrar akşam oldu. Domdom ve arkadaşından hiç ses yok. Miniklerin aklına yeni bir şey geldi. Zavallı albay nasıl da üzgün. Domdom ve arkadaşı çok yorgun görünüyor. O, aranıyor mu? Minikler mi aranıyor? Ha, Domdom'un aklına bir şey geldi. Gel sana bir şey söyleyeceğim. Bu resimdekileri tanıyorum. Bizi bırakırsanız onların yerini söyleyebilirim. Ve anlaşmaya vardılar. Albayı uzaya gönderiyorlar. Aa, oh. Ha, minikler ne yaptınız? UFO yeryüzüne geliyor. Minikler korktu. Nihayet Domdom ve arkadaşı gelebildiler. Bence hiç gülmeyin. Sıra sizde. Oh, kurtulmaya çalışıyorlar anlaşılan. Bizimkiler zafer kutlaması yapıyor. Ve albay da geldi. <laughs>